Makyajı son yıllarda çok moda. Peki star makyajı nedir? Nasıl uygulanır? Cilde yararları nelerdir? Sizler için öğrendim. Kalıcı makyaj uygulamalarından biri olan Star Shine yani star ışığı nedir? Nasıl uygulanır? Rengin Hanım'ın yanındayım. Ondan gelin hep birlikte öğrenelim. Nasılsınız Rengin Hanım?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, modelimiz bize bu konuda yardımcı olacak.
Evet.
Bize biraz bahsedebilir misiniz? E, Star Shine nedir?
Star Shine hem kuruluk, bir matlık görüntüsü hem de bu pigmentlerin daha birbiriyle homojen geçişi olması demektir Star Shine. Akdeniz ırkıyız. Güneşin bütün nimetlerinden faydalanıyoruz ancak cildimize çok ciddi zararlar veriyor. Bunu bertaraf edebilmek için Star Shine uygulaması yapacağız şimdi Meltem Hanımcığım.
Hı hı. Uygulama nasıl yapılıyor? İsterseniz başlayalım bir yandan da.
Başlayalım. Tamam. İlk önce temizliğimizi yapıyoruz.
Uygulama kaç seansta bitmiş oluyor? Tek seans yeterli midir?
Minimum üç seans öneriyoruz biz. üç seanstan sonra eğer tedavi edici özelliğini kullanacak isek altıya kadar çıkabiliyoruz.
Kimler yaptırabilir Star Shine'ı?
Yüzünde ciddi kurulukları olanlar, kolajen eksikliği olanlar anti-aging olarak kullanabilirler. Diğer taraftan pigment bozuklukları olanlar kullanabilirler bu uygulamayı.
Bakalım kimler kullanamaz? Ee, alerjisi olanlar, e, cildi çok hassas olanlar da star ışığı uygulamasını yaptırabilir mi Rengin Hanım?
Bu uygulamayı herkese yaptırabilir. İçindeki Hint ve Çin tıbbının hayat kaynağı, yaşam çeşmesi olarak adlandırdığı bir bitki var. Alerjik reaksiyon, alerjik testlerin hepsi e, geçmiş, yani bu testlerin hepsi yapılmış. Onun için herhangi bir alerjik reaksiyon olmaz. Ancak hamilelere kati suretle bu uygulama yapılamaz. Uçları göstermek istiyorum çünkü bunlar nanoteknoloji e, şeyler, girişler. Bunlarla ürünü derinin yüzeyine bırakacağız. Daha etkili sonuç alabilmek için sadece sürerek de etkili bir sonuç alabiliriz.
Evet, şimdi Star Shine yani star ışığı uygulamamız başlıyor. Cildimizi temizledik. Şimdi de uygulamaya geçiyoruz.
Evet, ışıltıyı verecek olan ürün, gördüğünüz gibi şeffaf bir ürün, herhangi bir renk içermiyor.
İçerisinde neler var?
İçerisinde B üç var. Güneşin bütün zararlı etkilerini geriye alıyoruz. Diğer taraftan az önce söylediğim gibi Hint ve Çin tıbbının hayat çeşmesi dediği, hayat kaynağı dediği inanılmaz bir bitki var. Bunun dışında birçok bitki özleri var. Tamamen bitkisel olmasından dolayı zaten uygulama herkese rahatlıkla çalışılabiliyor.
Çok fazla makyaj yapmasını sevmeyenler, e, Star Shine yani Star ışığı uygulamasını tercih edebilirler. Bu sayede çünkü zaten cildimiz ışıl ışıl olacak. Uygulamanın süresi nedir? Ne kadar sürüyor?
kırk beş dakika. Evet, öğle yemeği tatilinde bile yapılabilir. Hemen sosyal hayata geri dönüş olabilir, yemek davet. Dekolteden itibaren çok rahatlıkla uygulanabiliyor. Biz modelimizde dekoltede herhangi bir problemimiz yoktu. Ne kırışıklık vardı, ne güneşle ilgili herhangi bir sıkıntı vardı. Onun için kullanmadık. Boyun bölgesinde de çok rahatlıkla kullanılıyor. Ve, e, bence en güzel çalışılmasından en keyif aldığım yerlerden biri de eller. Işıltı kısmımızı bitirdik. Az sonra, e, pigmentasyon bozuklukları için renklendirme kısmına geçeceğiz. Şimdiden bütün farklılıklar ortaya çıkmaya başladı.
Aslında en sevdiğimiz kısma geçeceğiz. Ee, yüzümüzdeki renkleri eşitleyeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, şimdi bu nedir Rengin Hanım?
Bu kalıcı fondöten dediğimiz halk arasında aslında ışıltının devamı olan pigmentleri eşitlemek üzere kullanacağımız ürünümüz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani ikinci stepimiz.
Hı hı. Şöyle gördüğünüz gibi bir fondöten kıvamında. Ee, peki rengine nasıl karar veriyoruz?
Kişinin kendi rengine bakıyoruz. Ee, hangi rengi verirsek cilt analizleri yapıyoruz, cilt alt tonunu analiz ediyoruz. Ondan sonra kişiye uygun renk kullanıyoruz.
Şu an pigment eşitliğimiz bitti. Üstüne pırıltı için, e, sürdüğümüz sıvı bitti. En son uygulamamızın hangi kısmındayız Rengin Hanım?
Şimdi dokuyu biliyorsunuz plastik de olsa bir müdahalede bulunduk. Şimdi bizim cildi kapatmamız ve ürünlerin aktif hale gelmesi için bir tane yeni bir serum kullanmamız lazım.
Hı hı.
Bu yaptığımız hem ışıltı hem de renklendirme sonrası muhakkak kullanmamız gereken bir serum.
Yalnız ben bu uygulamaya bayıldım. Cilt bakımı yaptırıyormuşsunuz gibi ama kalıcı. Aradaki farkı görmeniz için şimdi biz sağ tarafını yüzümüzün uygulamayı gerçekleştirdik. Star Shine uygulamasını bitirdikten sonrasında ne kadar süre sonra tekrarlamamız gerekiyor? Devamlılığı nedir?
Cilt tipimize göre değişir ama sekiz ayla bir sene çok rahatlıkla size, e, o fresh görüntüyü, e, sürdürecektir, verecektir.
Maskemizi yapıştırdık. Maske yüzümüzde otuz dakika kalıyor. otuz dakika sonunda maskeyi çıkartıyoruz. Bakalım cildimiz nasıl olacak? Evdeki yaptığımız maskeler gibi aslında maskeyi çıkardıktan sonrasında da yedirme işlemini gerçekleştiriyoruz muhakkak.
Muhakkak, muhakkak bir masaj yapıyoruz.
Evet.
Kas yönlerine doğru. Ee, bizi izleyenlere tavsiyem hiçbir zaman ürünleri bu şekilde aşağı doğru sürmesinler.
Değil.
Her zaman yukarı, evet, kas yönünde yukarıya doğru hareketlerle evde de çok güzel bakımlar rahatlıkla yapabilirler.
Yer çekimine ters yönde yukarıya doğru. Star Shine uygulamamız bitti. Biz yüzümüzün yarısını e, uygulamamız için ayırdık. Aradaki farkı görebilin diye. O yüzden sizi buyurun ayağa alayım. İsterseniz izleyicilerimiz de farkı görsünler.
Alayım isterseniz önünüzü.
Eminim siz de çok merak ediyorsunuz. İsterseniz bir ayna e, verelim size. İşte uygulamamızın son hali. E, eminim siz de merak ediyorsunuz. O halde sürpriz. Eğer siz de cildinizden mutsuzsanız, hem görsel olarak güzel gözüksün hem de cildim onarılsın istiyorsanız Star Shine uygulamasını yaptırabilirsiniz. Başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.